Derin beyin stimülasyonu ameliyatı ayrıca distoni hastalığında da uygulanabilmektedir. Distoni, vücudun istemsiz kasılmasıyla giden bir rahatsızlık grubunun aslında kısaltılmış ismidir ve her distoni hastasına ne yazık ki yine beyin pili uygulanamamaktadır. Özellikle en çok fayda gördüğü gruplardan bir tanesi servikal distonidir. Bu boyunda özellikle istemsiz dönmelerin olduğu rahatsızlıktır. Hastaların günlük hayattaki konforunda ciddi düzeyde rahatlama gözlenebilmektedir. Bunun dışında jeneralize distoni dediğimiz vücudun tüm kaslarının tutulduğu ve genetik bir altyapıyla ilerleyen hastalıkta da yine beyin pili faydalı olabilmektedir. Yine bu hastaların uygun olup olmadığını bir ekip eşliğinde değerlendirmekteyiz. Nöroloji, psikiyatri ve beyin ve sinir cerrahisinin içinde bulunduğu bir ekiple beraber hastanın uygunluğu araştırılmakta. Ve bu hastaların da yine Parkinson hastalarında olduğu gibi ameliyat sonrasında yakın takip edilmesi gerekmekte. Beyin pilinin özellikle distoni hastalığındaki etkisi 6 ay gibi bir süreç sonrasında gerçekten pozitif etkilerini yeterli düzeyde gösterebilmekte. Yani bu ameliyat sonrasında hemen her şey ortadan ne yazık ki kalkmamakta ama zaman içerisinde stimülasyon oranları arttıkça ve vücudun kasları buna yanıt verdikçe daha etkin bir yanıt almaktayız. Yani distoni hastalığı da yine derin beyin stimülasyonuna, yani beyin piline yanıt verebilen hastalıklardan bir tanesidir. Alt grupları vardır. Bunları ayrıntılı olarak hekiminize danışmanızı öneririm.